Merhaba amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda koalamızın gövde kısmını öreceğiz. Şu kısım, kahverengi koalamızda da şu kısım. Dilerseniz başlayalım. Sihirli halka içerisine 6 sık iğne ile başlıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. sık iğnemi de yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum, ipimi çektim. Şimdi her sık iğnenin içerisine çift batarak 12 sık iğneye ulaşacağım. 2 4 6 8 10 ve 12 olacak şimdi. Evet, 12 sık iğneye ulaştım. Şimdi ipimi şöyle çekiyorum ki ortadaki delik kapansın diye. Şimdi artık yer belirleyici ipimi koyuyorum. Şimdi 7 sık iğne bir artırma olana kadar devam ediyorum. Artırmaya başlıyorum. Bir sık iğne bir artırmayla başlıyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Bir sık iğne bir artırma. Ne kadar bu artırma devam edecek? 7 sık iğne bir artırma olana kadar devam edecek. Evet, şimdi ben bir sık iğne bir artırmamı sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Evet, bir sık iğne bir artırmam bitmek üzere. Şimdi sırada 2 sık iğne bir artırma var. 7 sık iğne bir artırmaya kadar gideceğiz demiştim. Evet, 2 sık iğne bir artırmayla devam ediyorum. 1, 2 sık iğne ve bir artırmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar da aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, 2 sık iğne bir artırmam da bitti. Şimdi 3 sık iğne bir artırmadayım. Hemen başlıyorum. 1, 2, 3 sık iğne ve bir artırmamı yapıyorum. Sıra sonuna kadar da aynı işlemi tekrarlıyorum. 3 sık iğne bir artırma.
Evet, 3 sık iğne bir artırmayı da bitirdim. Şöyle bir kere daha yapalım. Tamam. 3 sık iğne bir artırmam bitti. Şimdi 4 sık iğne bir artırmadayım. 7 sık iğne bir artırmaya kadar böyle devam edeceğim. 1, 2, 3, 4 sık iğne yaptım. Şimdi bir artırma yapıyorum. Ve aynı işlemi tekrarlıyorum sıra sonuna kadar. 4 sık iğne bir artırma. Evet, 4 sık iğne bir artırmanın da sonuna geldim. Evet, 4 sık iğne bir artırmam bitti. Şimdi 5 sık iğne bir artırmadayım. 5 sık iğne bir artırmama başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnemi ördüm. Şöyle bir kere daha 5 sık iğnemi ördüm ve bir artırmamı yapıyorum. Bir artırmamı yapıyorum ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, 5 sık iğne bir artırmam da bitiyor. Şimdi 6 sık iğne bir artırmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, 1 artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, 6 sık iğne bir artırmanın da sonuna geliyorum. Şöyle artırmamı da yapıyorum ve bu sıramda bitti. Şimdi 7 sık iğne bir artırmadayız. Hemen başlıyorum. Bu da son artırmamız olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. 7 sık iğne bir artırma. Evet, 7 sık iğne bir artırmamın da sonuna geldim. Şu son artırmamı yapıyorum.
Evet. Şöyle göstereyim size. 7 sık iğne bir artırmaya kadar geldik. Şu alt kısmını oluşturduk. Yani gövdemizin şu yarıya kadarki kısmını oluşturduk. Şimdi 9 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. 9 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz sabit örüyoruz. Ben 9 sıramın birinci sırasına başlıyorum şu an. Birinci düz sırama başlıyorum ve 9 sıra bu şekilde hiç artırma eksiltme yapmadan öreceğim. 9 sıra unutmayın. Evet, ben başladım. Bakın hiç artırma eksiltme yapmıyorum. Direkt sık iğnelerimi örüyorum. 9 sıra düz örecektik. Şu anda 9. sırayı bitirmek üzereyim. Evet. 7 sık iğne bir artırmadan sonra 9 sıra düz ördük. 9 sıra sabit, hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz ördük. Örgümüzün aldığı şekil böyle. Yani şu kısım, şu kısım oluşmuş durumda. Şimdi artık azaltmalara başlayacağız. 9 sıra düz ördükten sonra devam ediyoruz. Evet, ipimi tekrar yerleştiriyorum. Çıktı. Evet, şimdi 19 sık iğne örüyorum önce. 1, 2, 3, 4, 16, 17, 18 ve 19. 19 sık iğnemi ördüm. Şöyle 19. bir kere daha öreceğim. Gevşek oldu biraz. Evet, 19 sık iğnemi ördüm. Şimdi bir azaltmamı yapıyorum. Evet, bir azaltmamı yaptım. Şimdi 7 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 sık iğnemi ördükten sonra bir azaltma daha yapıyorum. Evet, şimdi kalan 24 sık iğnemi örüyorum. Şöyle 24 sık iğne kalacak burada. Onu normal sık iğne ile örüyorum. Şöyle sayıyorum doğru mu diye. 1, 2, 3, 4, 21, 22, 23 ve 24 sık iğne doğru. Yani doğru gitmişiz sayı olarak. Şimdi bir sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz örüyorum. Bir sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz örüyorum. Ve düz örmeye başladım bir sıramı.
Evet. Toplamda 52 sık iğne olması gerekiyor. Evet, bir sıra düz örecektik. O benim bir sıra bitmek üzere. Şöyle son sık iğnemi de ördüm. Şimdi ipimi hemen bu tarafa aldım. Şimdi buna dikkat edelim. Şimdi bir sıra düzden sonra şimdi 4 sık iğne örüyoruz bu sırada. 4 sık iğne örüyorum. 2, 3, 4 sık iğne ördükten sonra 6 sık iğne bir azaltma yapıyorum ve bunu 4 kez tekrarlıyorum. Hemen yapalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Evet. Ve aynı işlemi 4 kez tekrarlıyorum bununla beraber. Şimdi bir tane yapmış oldum. Şimdi ikincisini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir azaltma. Bu ikincisi olacak. Evet, şimdi üçüncüsünü yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir azaltma. Bu üçüncüsü olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir azaltma ve bu da dördüncüsü. Evet, 4 kez 6 sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra geriye kalan 16 sık iğnemizi örüyoruz artık. Evet, geriye kalan sık iğnelerimi de örüyorum. Geriye 16 sık iğne kalıyor demiştik. Onları da örüyorum ve bitmek üzere. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Hemen yer belirleyicimi attım. Şimdi tekrar 4 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi ördüm. Şimdi 5 sık iğne bir azaltma yapıyorum ve 4 kez bunu tekrarlayacağım. 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma. Şöyle göstereyim. Ve bunu 4 kez tekrarlayacağım dedim. Bu birincisiydi. Şimdi yine aynısını yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma. Bu ikincisiydi. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma. Evet, bu üçüncüsüydü. Şimdi sonuncusu ve dördüncüsünü yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma. Bu da dördüncüsüydü. Şimdi geriye kalan yine 16 sık iğnemi örüyorum. Evet, bu sıramızı da bitirmiş olduk. Şimdi yine 4 sık iğne ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne. Bu sefer 4 sık iğne bir azaltmayla devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir azaltma ve bunu 4 kez tekrarlıyoruz. Evet, bu birincisiydi. 1, 2, 3, 4 sık iğne, 1 azaltma, bu ikincisiydi. 1, 2, 3, 4 sık iğne, 1 azaltma, bu üçüncüsüydü. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir azaltma, bu da dördüncüsüydü. Evet, bunu yaptıktan sonra 7 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne, bir azaltma. Evet, 7 sık iğne bir azaltmadan sonra 5 sık iğne bir azaltmayla da bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma. Evet, 5 sık iğne bir azaltmamızı da yaptık en son. Şimdi bu sırada 7 sık iğne bir azaltmayla başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yaptım. Şöyle bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, evet 6, 7 ve bir azaltmamı yapıyorum. Ve bundan sonra geriye kalan sık iğneleri örüyorum. Geriye 29 sık iğne var. 29 sık iğnemi örüyorum. Evet, normal şekilde örüyorum. 24, 25, 26, 27, 28 ve 29 sık iğnemi de ördüm. Şimdi hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz öreceğim. Evet, başlıyorum. Hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz örüyorum. Evet, bir sıra düz bitmek üzere benim. Zaten gövdemizin de sonlarına yaklaştık. Gövdemiz de bitmek üzere, az kaldı. Şimdiki sırada önce bir 33 sık iğne örüyoruz. 33 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 30, 31, 32, 33 sık iğnemi ördüm. Şimdi bir azaltma yapıyorum. Bir azaltma ve geriye kalan 2 sık iğnemi örüyorum ve bu sıramız da bitmiş oluyor. Bu sıramı da bitirmiş oldum. Şimdi bayağı daraldı ve gövdemiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi 4 sık iğne bir azaltmayla devam edeceğiz ve sıra sonuna kadar da aynı işlemi yapacağız. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir azaltma. Şöyle azaltmayı daha düzgün yapalım. Evet. Ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bundan sonra bir sıramız daha kalıyor. O kadar bitiyor. 2, evet, 4 sık iğne bir azaltmayı bitirmek üzereyim. 2, 3, 4 sık iğne, bir azaltma, bitti. Evet, şimdi artık son sıradayım. Gövdemizin son sırası 3 sık iğne bir azaltmayla gövdemizi bitiriyoruz. Başlıyorum. 1, 2, 3 sık iğne, bir azaltma, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, artık sonlardayım ben de. 1, 2, 3 sık iğne, bir azaltma. Evet ve gövdemiz bitti. Artık ipimi çıkarabilirim. Şimdi gövdeyi kafaya dikebilmek için ya da kafayı gövdeye dikebilmek için gövdeden ip bırakıyorum yeteri kadar. Evet, ipimi kestim. Evet ve gövde kısmımız da bitmiş oldu. Şimdi içine elyafla dolduracağız. Evet, şöyle elyafımı doldurdum. Zaten gövdeyi kafaya dikerken de o aradaki boşluğu doldurmak için yine elyafla uğraşacağız. Elyaf dolduracağız. Evet, şimdilik bu kadar doldurdum. Gövdemiz hazır. Şöyle bırakayım. Evet, koalamızın gövde kısmını bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.